Biraz evvel konuştuk. Ünal Aysal'ın çok Avrupalı olduğunu, ben Avrupa'daki başkanların bu kadar konuştuğunu görmedim. Bir. İkincisi, gelirken Fatih Terim'i çok istemedi Ünal Aysal. Gereksiz istedi, Halil hatırlarsın. Ali Dürüst engelledi. Bu da bir gerçek. Üçüncüsü, Galatasaray'da borç bayağı bir hayli fazla. Azalmadı, arttı. Dördüncüsü, şimdi Fatih Terim'le önüne yeni sözleşme koydular. Bence çok yanlış bir zaman. İki tane şampiyonluk yaşadı Galatasaray. Bittiği an onun önüne sözleşme konulması gerekirdi. Ama bana göre duydum.
Şu anda da daha konulmadı.
Konulmadı ama söylem var.
Konuşuluyor sadece.
Yani netice olarak söylem var Halil.
Ama teklif ettik diyor.
Ama söylem var arkadaşlar.
Yani hani teklif ettik abi.
Şimdi bu saatten sonra Sayın Ünal Aysal çıkıp lafını yeme şansı yok.
Tabii tabii. Lafını yiyem değil mi?
Yok.
Ama köşeye sıkıştırdı bana göre. Çünkü B planı var. Çünkü Galatasaray'da teknik direktör arayışı var. Ve konuşulduğunu da biliyorum.
Yani şunu mu söylemek istiyorsun? Fatih Hoca'nın milli takıma gitmesi Ünal Aysal'ın işine mi yaradı?
Tabii çünkü konuşulmuş teknik adam var.
Kim abi?
Galatasaray'ın B planı var.
Kim abi?
Kim abi? Kim?
Kim mi?
Kim?
Jupp Heynckes. Bayern Münih'in teknik direktörü.
Haykel.
Eski tek.
Eski teknik direktörü. Onunla konuşuldu. Onu iknaya çalışılıyor. Bu derece ciddi bir olay var ortada. Ben
Ne zaman ki bu yani? Yeni sezon için mi?
hayır hayır, Fatih Terim'e işte bu sunuldu, yapılmazsa yeni sezonda olma şansı bir hayli yüksek ve valla onu bilemiyorum ama konuşulduğunu biliyorum hocam.
Yeni sezonda mı, Ocak'ta mı?
Yeni bir sezon, eski sezon beni ilgilendirmiyor. Şu anda
Düşünülür ama belki Jupp Heynckes gelmez.
Tanju abi bu bildiğin, bu yani net bir bilgi mi?
bildiğim bir şey var, konuşulmuş, çok net bir bilgi. Çok net bir bilgi. Çok net bilgi.
Peki bu yanlış bir şey mi yoksa B planı büyük kulübün hazırda olması iyi bir şey mi yani?
Şimdi sen bildiğine göre bakın
Valla bu
Hani her türlü Ali dedin ya defakto tamam öyle yaparlar
hani diyorsun ya Avrupalı diye. Avrupalı diyen sendin hocam. Avrupalı da neye göre Avrupalı? Bak
Ya
onlar biliyorsun değil mi?
Avrupalı başkan hiçbir zaman konuşmaz çok.
arkadaşlar zaten sorun burada.
Antrenörlerini öyle
Fatih Hoca bu milli takım krizi çıkmadan önce de, önceki dönemlerde de 6 ay önce, 7 ay önce hoca görev yaparken, takım başarılı olurken bile başka teknik adamlarla konuşulduğu dönemler oldu.
sen şimdi bunu Mancini falan
Değil mi?
Öyle mi?
ismi ortalara atıldı ya.
Galatasaray'da mı?
Evet.
Yani buyurun işte.
Allah Allah.
Yani Halil orada
Ama
Yani sizin hani sizin bizim
gazeteciliğini yapıyor. Evet.
şimdi ben burada,
bildiğimiz bu işte, pardon çok özür dilerim. Sizin bildiğiniz bu işte, bizim bildiğimiz bu işlerde yani bu konuşulma olduğuna dair bir şey Fatih Hoca bilmiyor mu? Şimdi bu yapılan açıklamalar son basın
evet onu söyleyeyim.
Bilmez mi?
toplantısında neye karşı?
Bilmez mi? Galatasaray Cemiyeti söyledim, geçen hafta söyledim.
Yani doğru diyor yani ben
Cemiyette yapılan bir toplantıda Fatih Hoca için aleyhinde söylenen laflar anında oraya gidiyor.
Ama Galatasaray kimse buna çok ayıp ediyor ve ben mesela Fatih Terim olsam belki o da kararını verdi. Şimdi açıklamıyor Galatasaray zarar görmesin diye.
Çok da normal, çok da normal
aynen öyle.
Ama bu
Ben size söyleyeyim.
açıklamaması.
Ya ben hocanın yerinde olsam ya bu
yapılıyorsa Fatih Terim'e büyük ayıp ve de nankörlüktür.
Fatih Hoca çok değişmiş.
Yani bunu altını çizeyim, nankörlüktür.
Fatih Hoca çok değişmiş. Fatih Hoca, benim bildiğim Fatih Hoca bu kadar sabırlı adam değildi.
Evet, sabırlı yani, bravo. Galatasaray zarar görmesin diye
ama çok çok
Bu kadar sabırlı adam değildi.
belki yapıyor.
kırgın yani yapılan basın
Ama şu,
Yani
toplantısında onu gördük yani çok kırgın yani.
Evet.
sen çok doğru söylüyorsun. Galatasaray'a olan sevgisinden ve adamlığındandır.
Evet, yani Fatih Hoca'ya eğer bunları yapan varsa, dediği gibi cemiyette konuşuluyorsa bu konuşanlar bence ne Galatasaraylıdır Bir de nankörlerdir.
Fatih Hoca iyi adamdır, güzel adamdır.
Yani ne derler ya, Allah'ın sopası yoktur diye.
Ama da bir gerçektir. Teknik adamla görüşülmüştür.
Bir de şu var, Abdülkerim abiye şunu söylemek lazım.
Jupp Heynckes'le görüşülmüştür. O da bir gerçektir.
Bu kadar Avrupalı deyip deyip duruyordu ama burası Türkiye abicim.
İşte ben de onu söylüyorum.
Bugün siz eğer 2 yıl üst üste sizi şampiyon yapmış bir teknik direktörü halen daha bu şartlarda oyalamaya çalışıyorsanız,
Değişik.
Hala sözleşme önüne koymuyorsanız bu bir
hala koymuyorsanız o
Bak
sorundur.
zaman bana hiç
şimdi bak bir
Hangi
Avrupalı
şey söyleyeceğim.
Avrupalı ya?
Bir şey
Bir
falan değil abi.
söyleyeceğim.
dakika bir dakika. Hangi
Abi
Bana hiç
Avrupalı ya?
bak bir dakika,
Bugün
yapmayacaksın.
hangi Avrupa
Avrupalı başkan hangi?
Ya bugün kardeşim, bugün imparatoru tartışıyoruz ya, yapmayın ya.
söyleyeyim size ya. Bir dakika bir şey söyleyeceğim ya. Şimdi bir şey söyleyeceğim ya.
Ama bir şey söyleyeceğim. Avrupalı başkan bu kadar konuşuyor mu? Hiç gördün mü Avrupalı başkan
Evet.
Bayern Münih bu dediğiniz Heynckes, Tanju'nun söylediği Heynckes.
konuşan?
Geçen sene Bayern Münih'e her kupayı kazandırmadı, her kupayı.
Şampiyonlar. Evet.
Ama kendi isteğiyle ayrıldı.
Ve bu adam çalışırken Pep Guardiola anlaşmadı mı Bayern Münih?
Ama
Ama bırakacağım dedi.
Çalışırken çalışırken.
bırakacağını söyledi.
Bırakacağım dedi, açıkladı.
Ya tamam da adam sonra da devam edebilir.
Herkes bırakacağını söyledi.
Hocam teklif ederse
Ama bir şey söyleyeceğim.
Nasıl
Evet.
Bir şey
yapmayın.
Devam eder. Niye etmesin?
söyleyeceğim.
adamlar onlar böyle bakıyorlar yani.
Apocuğum güzel bir şey söyledi.
Değil mi yani?
Onu yaptı ama orada mesela o da tepki gösterdi. Dedi ki bunu anlaştıysanız bile niye şimdi açıklıyorsunuz, takımı etkileyecek bir ortam yaratıyorsunuz.
Evet. Kızdı canım. Tabii. Evet. Evet.
Bırakın, anlaştıysanız bunu sezon sonu açıklayın. Başka bir gündem oluşturmayın diye. Nitekim ondan sonra da
Evet Ali, biraz sonra Kasımpaşa Fenerbahçe maçına da gireceğiz. Bilet fiyatlarını konuşacağız ama...